Burada bir e, bizim spor kanalı olduğu için e, onların huzurunda sormak istiyorum. E, eşcinsellik konusu bu bir hastalık mıdır? Bir e, doğal seçilim midir? Hani insanın genetiğinde mi vardır? Yani dinimizce zaten yanlış olduğunu biliyorum. Nedir yani bu işin aslı nedir? Bir insan neden kendini öyle hisseder? Doğasında mı var insanın?
Şimdi Allah Teala Hazretleri insanı yarattı. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا ve takvaha diyor Kur'an. İnsanın nefsine fucuru da, günah işlemeyi de, takvayı da ilham ettik diyor. Yani her iki tarafa da potansiyelimiz var. Sağ tarafa da Rahman'ın, meleklerin tarafına da gidebiliriz. Sol tarafa da şeytanın tarafına da gidebiliriz. Eşcinselliği tercih etmiş olan insanlar doğuştan itibaren böyle bir hastalık mevzu bahis değildir. Allah hasta yaratmaz. Allah arızalı yaratmaz. Bu bir seçimdir. Bu bir tercihtir. Eşcinselliği tercih etmiş olan insanlar kötülüğe olan meyillerini karar kılmış, bunda sebat etmiş ve buraya doğru hamle yapan insanlardır. Her insanın içinde kötülüğe meyil vardır. Kötülüğe meylimiz var diye biz bunu yapmak zorunda değiliz ki. Benim bir aklım var, bir iradem var. Benim de içimde öyle meyiller var ki, televizyonda görüp dövmek istediğim o kadar fazla insan var ki, bir tekvandocu olmam hasebiyle. İçimde çok fazla meyil var. Sokakta görüp bir hayvana tekme attığı zaman gördüğümde elsiz dövmek istediğim o kadar fazla insan var ki, ama bu bir suç. Dövemem. İçimde böyle bir meyil var diye kendimi buraya sevk edemem. Çünkü bu suçtur, yasaktır.
Yeah. Karıştırırdım YouTube'u da ansızdan bu video çıktı karşıma. Dedim izleyeyim mi bakayım nedir bu? Testo Taylan sordu bir kişiye, bilmem kimdir o kişi. Ama bellidir ki Hacı Hoca'dır. Sordu gene eşcinsellik seçenek mi? Yani insan kendi tercihiyle olur yoksa genetik mi ve ne? O da döndü dedi ki insan seçer. Yani çünkü hastalık bir şey değil. Yani e, Allah hasta hasta olan kimse doğmaz dedi. Hasta olan kimse doğmaz. What an idiot, man. What a fucking idiot. Öyleyse hasta olan kimse doğmaz. Herkes sağlıklı doğar değil mi? Hiç kimse psikolojik e, şeyle doğmuyor. Bazı yani engelli insanlar olur. Kafaları engellidir. Bazı insanlar e, gerçekten e, algılama problemi olur. Kimisi e, Down sendromundan doğar. Yani birçok insanlar yani fabrika hatalar olur. Yani ama Allah hiç fabrika hata yapmaz. Allah hiç fabrika hata yapmaz. Herkes mükemmel doğar. Herkes mükemmel doğar. What fucking idiot. Sonra da der, sonra da ne dedi? Dedi ki eşcinselliği seçenler şeytana doğru tapanlar, seçmeyenler de meleklere doğru gider.
Bir şey söyleyeyim size. Bir çocuk vardı. E, kuzenimin komşusu. Hatta kuzenimin akrabası. Biz çocukken ben kardeşimle oynardım. Biz askerlerle oynardık, dövüş oynardık, güreşirdik. O çocuk da benim kuzenimle oynardı. O kuzenim de kız. O erkek çocuk bebeklerle oynardı ve kız kız hareketler yapardı. Biz gülerdik kendine ki kızdır. Biz gülerdik kendine ki kızdır bu. Bu erkek değil. Ne oldu? Yıllar sonra öğrendik ki büyüyünce, yıllar sonra öğrendik ki eşcinseldir. Yani bu çocuğun içinde vardı. Peki Allah neden onu küçük masum bir çocuğu korumuyor? Neden? Küçük çocuklar bellidir. Çocuklar bellidir ki eşcinsel olacaklarını bellidir. Eğer anneler babalar açarlarsa gözlerini iyice anlarlar ki bu çocuk eşcinsel olacak. Ve elinde hiçbir bok yapamazlar da. İstediğin kadar git Hacı Hocaya, istediğin kadar git psikiyatriye, kime istersen git, o çocuk eşcinsel olacak ve hiçbir şey değiştiremeyeceksiniz. Hiçbir şey değiştiremeyeceksiniz. Ne onun seçeneğidir, ne hiçbirinin suçu da değil. Tamam mı? Ya gerçekten bu yobazlar ne kadar cahil insandılar ya. Yani bin, binlerce yıllar tarih şey, eski antik kitaplara dayanarak bana bilim anlatıyor burada. Yokmuş. Kendi seçeneğiymiş. Kendi seçeneğiymiş. Yokmuş tercihdir. En çok canım sıkkına nedir biliyor musunuz? Şu deliler. E işte onun tercihidir. O onun tercihidir. Amına koydum sanki tercih etti onu. Sanki istemezdi. Yani normal karısı çocukları olsun. Sanki öyle gibi bir şey istemezdi birçoğu. Sanki istemezlerdi aile kursun. Ama elinde değil. Elinde o karşı yani o aynı eşcinseldir. Onun çünkü elinde değil. Adamın elinde değil. Bir kadın onu tahrik etmiyor. Bu kadın onu tahrik etmiyor. Nasıl yumuşak ten, Coca-Cola şişesi gibi böyle kadın ki biz hoşumuza gidiyor. Onlar yirmi tane Viagra bassan kendine, yani bu kadar iğne testosteron da soksan götüne, dayıdan al adam ol. Halen daha adama tapacak. Kadın çekici bulmayacak. Çünkü yapısı odur. Ha diyeceğim bana, diyeceğim bana e, şeytana taptı diye. Al şeytana taptı diye. Al şeytana taptı diye. Dedim sana çocuk, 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 çocukluğundan beridir o hisleri duyuyor. Tamam mı? Allah niye o zaman korumuyor geni? Melekler niye o zaman küçük çocuğu korumuyor?
Saçmalık. Saçmalık. Bildiğin yokmuş diyor ki ha işte ben insanları isterim döveyim de dövmüyorum işte. Sanki aynı bir şeydir. Sanki aynı bir şeydir. Ben üstünü, ben, ben çok insan isterim döveyim ama dövmüyorum çünkü yasaktır. Sanki aynıdır anasını satayım. Bir kişinin biyolojikal e, vücut fonksiyonları bambaşka bir olay. Biri canını sıktı da isten döversin kendini, bambaşka olay. Yahu be Testo man, nereden buldun bunu man? Fucking nereden buldun bunu? Neyse arkadaşlar, bir tane daha video isterim yapayım. Superman'ın oğlu biseksüel oldu. E, bu sefer e, yeni e, C N N haberlerde okudum. Yeni e, D C çizgi romanlar Superman'ın oğlunu şey yapıyor. Onlar da başka. Onlar da başka. Kimisi arıyor teşvik etsin eşcinselliği. Yani yeni dünya düzeni. Kimisi de arıyor desin ki yok. Yanlıştır, günahtır, cehennemde yanacaksınız eğer eşcinsel olursanız. Yahu bırakınız insanları yahu. Zorla eşcinsel yaptıraman insanı, zorla da straight yapaman insanı. Dindarlar alıyorlar eşcinselleri straight yapsınlar. Buradakiler Netflixçiler de arıyor normal insanları, normal çocukları gay yapsın. Ya sikerim bu dünyaya. Ya bırakınız insanları rahat ya. Fucking hell. İnsan neyse odur man. İnsan neyse odur. Neyse odur. Diyeceklerim bu. Done.